Nasıl?
Evet, Mudurnu'da Cuma günleri yapılan hayırımızın fırınlarda yoğun bir şekilde çalışma var. Vatandaşlar hayır için hayır ekmeği yapıyorlar.
Evet.
Evet, sıcak sıcak çok güzel. Evet Hakkı Bey, kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, ne yapıyoruz bugün?
Bugün malum Cuma günü işte gene esnaf duasında hayır ekmeği yapıyoruz. Meşhur hayır ekmeğimiz.
Evet, e, normal ekmekle aynı gramajda değil mi bunlar?
Gramajı aynı. Sadece bunun farkı yumurta susam.
Evet. Evet, vatandaşlar e, geçmişlerine falan, ölmüşlerine.
Ölmüşlerine bunu yiyen Fatiha okuveriyor. Buyurun efendim. Olması lazım çay bahçesinin üstünde. Bu ekmeği yiyen Fatiha okuyor.
Evet. Mutlaka okuması lazım değil mi?
Ya okur herhalde artık. Bilmiyorum.
Evet, Emircan Bey, kolay gelsin.
Evet. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Bugün yoğun bir çalışma var.
Evet. Bugün siparişimiz çok.
Kaç bin tane oldu?
Yani yaklaşık bin kadar var.
Evet, yani her cuma böyle oluyor değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Evet.
Cuma ve hafta içi de aynı şekilde oluyor.
Hayırseverlerimiz boyuna bu ekmekten yaptırıyorlar. Evet, kolay gelsin ustam. Nasıl, yoğun mu, sıcak mı burası?
Koyalım.
Sıcak. Ha.
Sığmaz o zaman şu var.
Olmaz mı? Beraber.
Ne, ne zamandan beri çalışıyoruz?
otuz sene geçti.
Ha, tamam, bu elli tane.
otuz boya bugün bir ekmek yapma.
Bugün.
Saat kaçta geldik?
Ha, sabah saat dörtte geldim. Ben dörtte geldim. Arkadaşlar saat üçte geldiler.
Dörtten beri çalışıyoruz ha.
Saat birde gelen var.
Ka- kaç bin tane oldu mu hayır ekmeği?
Şu an.
Ben hiç uyumuyorum zaten.
Şu an yedi yüz elli bine yaklaşıyor.
Evet.
Yaklaşık bu çiğ, bu pişmiş hali.
Evet.
Ben hiç, ben hiç uyumuyorum zaten.
Şu şekilde yumurtalı susamlı şekilde.
Evet.
Hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Biz hiç uyumuyoruz.
Vatandaşlar köylere dahi hayır ekmeği götürüyor. Fırıncılar yoğun çalışıyor. Gerçi un biraz pahalandı ama yine de ucuz veriyor.
Evet. Şartlar çok zor.
Evet.
Şartlar çok zor. Ters.
Bunlar e, Cuma esnaf duasına çıkacak.